Eski Türklerde at kuyruğunu bağlamak bilinen bir gelenek. Kuyruk tükmek ya da at çermetmek olarak da dile geçmiştir. Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinde de devam ede gelmiştir. Amaç savaş sırasında atların manevra kabiliyetini artırmak olarak bilinir. At kuyruğunu düğümlemek kahramanlık işareti olarak da görülmüştür. Tonyukuk Orhun yazıtlarında, Kaşgarlı Mahmut ise Divan Lügat-ı Türk'te Türklere özgü olan bu savaş geleneğinden bahsetmiştir. At kuyruğu bağlamak Türklere özgü en eski savaş geleneklerinden biriydi. Askerler çarpışmadan önce atların kuyruklarını ipek ile örüp düğümlüyorlardı. Türkler buna kuyruk türkmek yani düğümlemek veya at çermetmek diyorlardı. Amaç savaş sırasında kuyruğun atın ayaklarına dolaşmasını engellemek, atın manevrasının kabiliyetini artırmaktı. At kuyruğunu bağlamak ya da örmek kahramanlık işareti olarak da bilinir. Açıkça savaşa hazırım demektir. Tonyukuk Orhun yazıtlarında ben Türk milletine zırhlı düşman getirtmedim, kuyruğu düğümlü düşman atı koşturtmadım sözüyle savaş geleneğinden bahsetmiştir. Kaşgarlı Mahmut ise Divan Lügat-ı Türk'te Alper atın çermetti ifadesine yer vermiştir. Sultan Alparslan Malazgirt Savaşı'nda atın kuyruğunu bizzat kendisi düğümlemiştir. At çermetme geleneği Osmanlı döneminde de devam etmiştir.